Cümleten selamun aleyküm canlarım. Yasemin'in kanalına hoş geldiniz. Evimize hoş geldiniz. Cümleten herkesin bayramları mübarek olsun. Hayır mübarek gün. Kurban olduğum Allah'ım tekrarına eriştirmeyi nasip etsin inşallah cümlemizi. Çok güzel bir bayram geçiriyor canlar. Gelenimiz gidenimiz Allah bin kere razı olsun herkesten. Biz gidiyor, onlar geliyorlar. Hani büyüklerimiz, biz büyüklerimize gidiyor. Büyüklerimiz de biz de büyüklerimize gidiyor. İşte konuşamadım, tam tersi. Oruçta değilim ama kan olsa şimdi dirdi yine bana. Dilin tansiyonu düştü anne, yine şekeri değil. Biz şimdi Cansugül'e gidiyor. Biliyorsunuz kayınvalidesi ve kayınbabası büyükler bizden ellerini öpecek. Oradan gelincik de Emine'nin kayınvalidesiyle kayınbabasına gidecek. Dün de annemleri, halamları, teyzemleri hepsini gezdik, dolandık, bitirdik. Dün Cansu bizdeydi. Emine bizde hala yatıyor. Yatıyor derken yani dün gece burada yattı. Şimdi de bulaşıkları yıkıyor. Biz onu evde bıraktık. Cansugül'e gidip gelecek bayramlaşmaya. Oradan gelince de Emine'nin kaynanasıgile gidecek. O yüzden şimdi bayram gezimiz dün de devam etti ama bugün bayramın ikinci günü. Ben bu videoyu büyük bir ihtimal belki bugün belki de yarın atabilirim, bilmiyorum. İnternetimiz de yok. Bu arada başımıza da çok kötü bir şey geldi. Vallahi canlar, kurban olduğum Allah'ım esirgedi bizleri. Oruçtan bayramdan bir gün önce yağmur yağıyordu, gök gürledi. Gök gürleyince de buralara bir yerlere, yakın bir yere yıldırım attı. Bizim elektrik saatimizi patlattı. Ondan sonra çamaşır makinemiz yandı. Modemimiz yandı. Büyük şeyimizin, dondurucumuzun da ışıkları yanmıyor. Kendisi çalışıyor ama ışıkları yanmıyor. İşte bayram son gelip yapacaklar bu elektrik saatimizi falan. Adını da getiremiyorum ya Rabbim. MEDAŞ'a bildirdik ama bayram tatili olduğu için gelmediler. Elektriklerimiz şu anda var ama kısıtlı. Saatimiz de patlak olduğu için pek de fazla kullanamıyor. O yüzden kurban olduğum Allah'ım, vallahi ettiğimiz iyilik varmış ki bir de sizlerin duası belki de büyük bir ihtimal bizleri esirgedi ve korudu. Bütün aletlerim hani hepsi fişte takılıydı ama bilmiyorum, sadece çamaşır makinem yandı. Bir de dediğim gibi elektrik sayacımız yani saatimiz patladı. Modemimiz yandı. Bir de dondurucumuzun da ışıkları yandı. Kendisi çalışıyor. Bununla atlattık. Kurban olduğum Allah'ım kimsenin başına böyle bir şey vermesin. İnşallah Allah'ım beterinden saklasın diyoruz. Vallahi çok kötü bir şeydi canlar. Sanki yıldırım evin içine atmış gibi oldu. Biz de şok geçirdik inanın. Hani Kaan'la ikimiz evdeydik. O zaman daha eşim gelmemişti. Böyle tehlikeli bir şey atlattık. İnşallah Rabbim beterinden korusun ve esirgesin. Bununla bizlere de geçmiş olsun diyelim. Videomuzun devamında görüşürük canlar. Evet canlar, biz Cansugül'e geldik. Ve yalnız evde Yüksel'i tek başına bulduk. Cansu Ömer'i uyutmaya gitmiş. Bizi Yüksel'im karşıladı. Ama kolonya ne tutmadın Yüksel? Bize kolonya şeker tutmadın. Hiç iyi ağırlamadın bizi.
Gel gel şaka yapıyorum. Gel anneciğim gel gel. Mahsus diyorum oğlum gel otur. Şaka yapıyorum kurban olduğum şaka yapıyorum.
Unuttu annesi.
He, Cansu Ömer'i uyutmaya gitmiş. Biz de onu bekliyoruz şu anda. İbocan da burada.
Unuttu he. Yükselim unuttu.
Yükselim unudur yazık ne bilsin. Yine İbocan torununun başına çöktü. Yüksel'in kınaları çok güzel olmuş arkadaşlar vallahi.
Gösterdin anne videoda.
Göstermedim. Yüksüş açıl anneciğim.
Yüksel bir göster anne.
Nasıl da güzel girmiş.
Nasıl olmuş kınası bak sen.
Nasıl da Allah'ım bir de ben yaksaydım keşke. Nasıl güzel kokuyor.
Benim de kınama bak sen anne. Hiç böyle kına gördün mü ömrü hayatında?
Ellerini öptüm, sevdim Yüksüşümün.
Cansu bizim oraya geldi mi dükkana gidecek.
He?
Ondan sonra çikolatayla kola alacak. Cips almayacak.
Baba ne olur torunların görünce biz dükkanına götürmüyorsun gayrı.
He, sabahında Yusuf torununu aldı geldi.
Yok. Sizi götürmem.
Çikolata miklota da hiç yemedi. Öyle duruyor şeyin üstünde.
Yusuf'u aldım çabalığım oğlum al da yedi.
Yemezler baba, bıkıyorlar kuzum.
Tamam bu dede diyor.
Yemiyor.
Bu da diyor ki bana diyor cips yasak diyor.
He. Yasak.
Baba cips almayalım diyor.
He, doğru alma çocuklara.
Doktordan dolayı değil de İbrahim rahatsız olalı yasakladım. Asitli içecekle cipsleri.
He bu da öyle diyor. Ne alalım diyorum şişe kolayla çikolata alacağım.
He, o şişede şeyi seviyor. Ne onun adı?
Beraber gidecek.
Gazoz sever.
Beraber gidecek.
Gazozu kola değil de.
Bu da adıma bilecek.
Annem sesini kısar mısın? Anneannem video çekiyor. Kız annem kız.
He aşkım.
Gidecek mi oğlum? Adıma bilecek gidecek.
Unuttum onu ben demeyi. Gidin.
Ne?
Havaları iyi olsun gezin gelin.
Bana kafamın ardına sığdı baba diyor.
Yüksel abiyle Leyla bacıyı bulamadık canlar.
Çıtlık toplamaya gittiler onlar.
Bayramlaşmaya, çıtlık toplamaya gitmişler.
He.
Bak telefonu bir de kucaklasana.
Biz de
Dün bayramlaştı onlar.
Hadi kucaklayacağım da gideceğim ben.
Gideceği yerlere gittiler. Bugün de
he,
Hadi
çıtlığa gittiler.
bugün de çıtlığa gitmişler.
kucaklayacağım da gideceğim.
Olsun biz yine de vazifemizi yaptık geldik.
Allah Allah.
He. Ben gelince
Allah.
Allah'ım. Oh.
selamınızı iletirim inşallah.
He, selamlarımızı bol bol söylem.
İyi kucakla. İyi kucakla.
Biz de çayımızı içtik, kahvemizi içtik, gidiyor.
Abo. Anam boynumu kırdı. Anam boynum boynum.
Emine yalnız evde söylediydim zaten gelirken de.
Ay boynumu kıracağım oğlum.
Siz onu da getirseydiniz.
İşte gideceğim diye gelmedi o da.
Vay bacım vay.
Son önümde niye?
Oğuzhan aramış ya götürüm gelim diye.
Bugün Aksaray'a mı gidecek onlar?
Kurban olam mesela.
Yo yarın sabah gidecekler.
Kaç tane vereceğim bana?
Ha, böyle niye günlerden anne?
Bugün orada.
Son günleri mi tatilleri?
Bugün salı.
O kadar.
He, yarın işe başlayacağım şu Oğuzhan.
Ama.
İyi?
İrkenden sabah işte ilk şeyle 7'de mi ne?
Hasan duymasın ama.
He.
Bunlar da irken gideceklermiş.
Ha.
Herhalde Hasan abisinin arabasıyla gidecekler.
He.
Ha, iyi canım, otobüsle israf olmasınlar.
He.
Cansu tanalar veriyor bak Hasan duymasın.
Birlik.
Yasemin videona çekme Hasan duymasın. Biz yükselme şey diyor.
Niye? Tana
Anlaşıyorsun.
Anlaşıyor he.
veriyor değil mi? Hadi bakalım.
<laughs>
Hep veriyor bana.
Verir.
Ama 5 tane tana yok ki orada.
Nail'inkinde sayı yok ya. Nail'inkinde vereceğim oğlum.
Amanın.
Nail Beşir sattı ya baba.
İneğini verecek.
Ha tamam.
Aha.
Diye mi lan Yüksel?
İyi anam iyi. Yine yeni çekin gelin çocuğu.
Ha, vallahi.
İneğini ikimiz çalalım. Nail davara gitti mi?
Begüm'ünü alın gelin.
Çalıp gelelim oğlum. Sen şeysinden tut ben de söğüm. Oldu mu?
Nail tüveyle vursun sizi orada.
Nasıl şey diyor bak hele hepsine.
He.
<laughs>
Hasan da gördü mü? Gidiyor o tarafta Hasan'ın yanında.
He, seslenmesin diye.
Göz atıyor. He.
Sen de diyorsun ama çocuğun sırrını.
<laughs> Baba sen de açığınızı eve veriyorsun ama kuzum.
Esnaf da çocuğum
Vallahi.
Vermeyeceğim.
sana gizli söylüyor Hasan'a demediği.
Hasan da diyor Yüksel vereceğim oğlum. Yo diyor. Bana da öyle diyor.
<laughs>
Ne diyorsun sen ya?
Uyanık adam, uyanık maşallah.
Bir daha çevirmem ben ya oğlum.
Vallahi. Arkadaşlar vallahi anam babam çocuklarımıza hepimize karşı bir ayrı düşkünler. Allah razı olsun. Ben sizin orada video çektim yani dolap temizledim.
Aynen.
O videoma bir tane izleyicim yazmış.
He.
Keşke benim babam da böyle olsaydı diye yazmış. Ona da içim çok buruldu.
Yazık.
İşte kurban oldum ablam.
Türlü türlü he. Aile var, anne baba var işte bilemem ki ne bileyim.
Yardımcılar olsun. İnsan hani herkesten sevgi görebilir, herkesten şefkat görebilir ama anan baban sevgisi, şefkati bir başka.
Dün şeyle
Aynen.
Allah kimseyi mahrum koymasın.
Tolga'yla Bayram gelmiş de.
He.
Gülzar Bacı'nın oğlu Bayram var ya.
He.
Gezmeye gelmişler. Orada gördüler. Bir de dayım koşar sarılır. Sen bir başkasın dayım.
Yazık. <laughs>
Tolga.
Tolga dayıdır.
Ben seni öz dayılarım gibi severim dayım. İnan vallahi billahi sarılır, kucaklar.
Sen sevmeyen var mı da baba?
Bayram sarıldı, kucakladı. Ondan sonra sohbet ettik. İbo abi diyor, vallahi billahi diyor. Şöyle bakıyorum sağa sola diyor. Size geldiğim zaman diyor ondan sonra Kazım'la sizi ben kıskanırdım diyor.
He.
Çünkü ben babamdan öyle bir ilgi sağa sola görmedim hiç diyor.
Babam Allah bin kere razı olsun.
He.
Ben vallahi diyorum ya, ben her zaman derim sizden gördüm iyi sevgi başka diyeyim.
Aynı diyor arkadaş gibi vallahi billahi yani şöyle yerinirdim diyor çocuk biliyor musun? Bir bakardım şeyinize diyor.
He doğru. Doğru baba.
Dün orada oturduk, çay may ısmarladılar, salmadılar.
<laughs>
Ondan sonra bir kahve söylediler. Ondan sonra kalan onlar oyuna dalınca kalktım, ödedim, çıktım.
İyi misin?
Vallahi kaçtım he.
Kaçtın değil mi?
Hani deli oldular, tek yerden geldiler yazık.
He. İnsan sevildiği yeri biliyor baba.
Vallahi
Haydi gidelim.
gidelim.
Hiç de gitmenizi istemesem de maalesef.
Mecbur gidecek çünkü öbür kızımız da
Keşke bacım da burada
Ha, Hasan duymasın, tamam mı?
yemizde. He.
olsaydı da beraber bir yemek ne yerdik.
Heh, tamam.
Gayrı bir daha gelişinize inşallah.
Cansu sen dedim Hasan'a, tamam mı? Biz anlaştık seninle.
Cansu Emine'nin bir daha gelişine. Gayrı oruçta değilik, ağzımız açık.
Ne zaman bakayım?
Emoş da gayrı gelemez bayağı.
Gelir gelir.
Öyle mi? Otobüsten de bulanıyor ya.
Gelir. He, 2 hafta sonra gelir o.
He iyi o zaman. İnşallah o zaman da buluşuruz.
He, inşallah o zaman görüşürük, buluşuruk.
Bizim planlarımız ne vardı arkadaşlar? Dün koya hep beraber buluşacaktık. Mangal yakacaktık. Yiyecektik.
He he.
Hiçbir istediğimiz olmadı.
Bu bayram olmadı.
Denk gelmedik yani.
Sen şimdi gelemiyorsun.
Hep dedik toplanalım da bir mangal yakalım, yiyelim ailecek dedik.
Onu şeyde kalan, bir daha buluştuğumuzda dün gelenin giden oluyor mesela şey demek.
Dün olmazdı can da bugün müsait de olurdu.
Dün olmaz.
Emine de bizdeydi.
Arkadaşlar dün bizim ev düğün evinden halliceydi.
Ama
Sabah saat 9'da başladı misafir gelme oranı.
he,
Ben daha kahvaltı yine hazırlam. Ah kapıdan misafir geliyor. Bir daha geliyor, bir daha geliyor.
He he.
Birine çay, birine kahve.
bayramda he Allah razı olsun
Allah sizi
Allah razı olsun.
seveninizden.
inandırsın var ya, o bulaşığı da daha yeni yıkadım dünkü bulaşığı. Ben de hani şeye çıktım ya el öpmeye.
Seveniniz sayanınız he dolu kızım, Allah razı olsun.
Dün Cansu halam bile orada da maşallah görsen inan dakika durma yok. Üçü gidiyor, beşi geliyor.
Allah razı olsun, sevenler var.
Vallahi billahi maşallah nasıl sevenler var, nasıl sevenler var.
Onların orada he kalabalık olur. Büyük yani ailede büyük oldu mu öyle oluyor. Bizlerin evinde büyük kalmadığından pek o kadar gelen olmadı hani.
Esra annem sizin evde düğün evi gibi olur dedem varken.
Bizim evde önceden öyleydi ama hinci gayrı olmuyor çünkü.
He. De şimdi
Şimdi genelde siz gidiyorsunuz. Çünkü
He
bir de
sizden büyükler var ama.
aynen bizden büyüklere gidiyor.
şöyle yani Hıcık'ta havuzun işlemle halamın daha çok şeysi var yani böyle
Değil mi?
Çevresi canım çevresi.
çevre, adam, insan
Halamgil onlara gidiyor, onlar da
He.
ama bir de halam her tarafa giderler yazık.
onlara.
Giderler ama esas.
He.
He.
Her yere giderler.
Hastalıkta, sağlıkta.
Sevilen, sayılan insanlar aynen yoklamada, baş sağlığında her şeye
He canım.
Aynen.
çok gider onlar.
Giderler.
O yüzden de onlara da çok geliyorlar.
He.
Böyle işte canlar, videomuzun devamında görüşürük inşallah.
Karanlık değil mi kar?
Değil mi?
Fazla değil.
Çünkü arkadan ışık vuruyor ya, oradan olur.
Ay. Ha, ben de karanlığım çıkmayayım da. Yüksel serbest bırakır mısın kardeşini?
Kara çıkmayacağımış. Sen zaten beyazsın, biz kara çıkıyoruz.
Herkesin bayramı mübarek olsun.
Eyvallah.
Aynen.
Tekrardan hayırlı bayramlar can dostlar.
Sevimim de Hakan'ım ne hiç aramadı.
Ha, ararlar.
Damat aramadı.
Arar ararlar.
Oğlum aratmadı.
Sevim ablama duyurulur burada.
Selam olsun. Ondan da bayram mübarek olsun.
He.
Herkesin bayramı tekrardan mübarek olsun.
Evet. Bugün halam gile geldi.
Sabahla dün konuşamadım ben.
Şimdi ne öyle gösterse de bir görsek.
İşte içimde şeyim yok halam, net internetim yok.
Damat. Nasıl internet olmaz.
Olmuyor da. Evimizde de yok.
İnternetlerimiz evde ya halam.
Evimizdeki de yandı daha.
Bundan sonra internet olmaz.
Keşke o bari kalsaydı.
<laughs>
<laughs> Esas evimizde de olmadı.
Biz bir bura geldik.
Halamı ziyarete geldik biz.
He.
Emine'nin kaynanasından geldik.
Annem yine internetim yok dediydi halama.
Oraya zaten gittik.
O da gitti diyor anneannengilden doldur gel internette diyor konuşalım Sevim ablanla diyor.
Ah, yazık.
He.
Sultanıma ne, Esma Nur'uma, sizsiz bayram geçirdim Esma Nur'um.
Kurban da burada olurlar belki.
Hepinize İnşallah.
İnşallah bir dahaki bayrama halam nasipse. Onların da bayramı mübarek olsun.
Ceylin'ime, Elanur'uma, neydi kız, Ela neydi?
Herkese.
Ha.
Hilal'ıma.
Hilal'a, hiç unuttum.
Tek tek yemedim.
Olsun halam, unutkanlık hepimizde var.
Herkesin bayramı diyeceğim.
Hepsini anam
He.
He.
Herkesin
getiremem gayrı yok.
Anneciğim serbest bırak.
mübarek Ramazan bayramı kutlu olsun, mübarek olsun.
Heh. He, mübarek olsun bayramınız kuzularım.
Ben de bilmez.
Allah'ım her daim bugünlere eriştirsin diller, öyle diller.
He.
Amin.
Amin inşallah. Bugün halamgile doğru geldim can dostlar.
Ben de Cansu'ya eşlik ettim.
Heh.
Motorla yoldan <laughs> bu tarafa gücüm
Evet, iyi oldu.
He.
geldi.
Konuş Cansu konuş.
Konuşacağım. <laughs> Ben de vekilim arkadaşlar. <laughs> Nasıl diyor ya?
He.
He, sen ablana konuş.
Eyvallah. Sevim ablam hepsine selam olsun söylediğimiz gibi tekrardan.
Sevim ablanın da bayramı mübarek olsun. Öpüyor buradan onu da. Zaten izliyor o bizi.
Anneciğim yoldunuz.
Yüksel onu yineydir. Eline niye öyle diyorsun oğlum?
Oraya atalım Yüksel bunu. Yolda giderken yenisini alalım.
Bence de at. Şimdi şey der yer bunu.
Sen tepesinden bir çekil annem, ben
Bari alma diyor bari.
Hiç güzel kokmuyor bu.
alacağım onları.
Daha açmamış. Ömer'inkine bak hele Ömer'inkine.
Benimki de bak bak bak.
Ha Ömer'in elime bak hele
Yüksel bak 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 bak.
Ömüşler annemgil de kavuştu. Evdeyken göremedilerdi. Ömer'i de aldım.
Evdeyken uyuya yatmışmış.
Bebek arabamda aksilik ya, küçük arabada kalmış. Dün Aksaray'a gittik Hasan'la. Ondan sonra
Anne anne diyor bari.
Yeter artık canım.
<laughs>
kaç kere anne dedin evladım. Arabanın anahtarını da Hasan düğüne giderken götürmüş. Yürüyerekten iki çocuğumla geldik. Yüksel nasıl terlemişsin artık takma.
Götürdüm bağlım Cansu. Bir yerine koysun.
Aman boynum ağrıyor.
Götürmüş, aradım da sordum.
Ha,
Bunun biberi nereye verdi?
Bari bari.
Telefon çalıyor Cansu.
Yandan biber anne.
Açalım.
Evet can dostlar, kayınbabam gibi aradı. Onlar da bugün çıtlığa gittilerdi. Zaten videomuzun başlangıcında ortasında söyledik annemle beraber.
Aynen. He. Biz oraya vardık bulamadık.
Gelmişler şimdi saat 4, vallahi ta 10'da gittiler sabah.
Ama çok çıtlık getirdiler öyleyse.
Aman götüremediler mama.
Şeyde Madımak'ta toplayacaklardı mercimek.
Ha, çıtlı mercimek varsa anca mercimek çok zor toplanır.
Elmas halam severmiş ya. He zor.
Hani öte verdiler diye yedik Allah'a.
Tatlı gittiler.
He.
Öyle ne? Uçu bostun gene öyle girmiş.
Sen niye o şeyi yapmadın?
Sen şeyine de iyi, hala şekerini de yükseltmez işte. Sana göre iyi.
Onlar yiyor. Bazı şu almış yiyor.
Anne sen niye o şeyi yapmadın mercimek?
Benimki arasında.
Duruyor benimki.
Yap sen.
Yapım eve gidince.
Şimdi marul yiyor. Yiyor.
Bizim mercimeğimiz duruyor da.
İyi. Madımağınız.
Hı. Ağzını bağlamışsın ya. Dün yer açtım baktım öylece duruyor yemyeşil.
Ya bozulmamış mı?
Vallahi yok hiçbir şey yok, dolapta duruyor.
Nasıl dirayetli görüyor musun anne?
Buzdolabına mı koydun buzdolabına?
Çok güzel. He, buzdolabında poşette duruyor.
Ha.
Ha, anne Ait'la ben var ya geçen şine pişirdim hala onu.
Ben onu ayıklayayım pilav yapayım sarımsaklı yoğurduna.
İki tane soğan kavurdum. Ondan sonra madımağı işte o mercimeğe döktüm. Onu da kavurdum.
Yağda öldürdün.
He, ikisini de işte yağda
He.
Kapıyı açma.
öldürdüm. Ondan sonra yüksel kapıyı açma kardeşim şey.
Ne koydun bir şey?
Onun üstüne de bulgurunu döktüm. Az da bulgur kavurdum. Tavuk suyu vardı. Onu da döküverdim. Bir tatlı olmuş.
Ha, tavuk suyum yok da bulyon katarım.
Ellerimizdeydik ama tavuk suyu başka oluyor.
Tabii canım tavuk suyu başka olur.
Tavuğunu açtırsanız ondan pişirin.
Tavuklarınıza baktık nasıl iki tanesi Cansu tavuklarınız öyle yumalak yumalak.
Siyahlar mı?
Bir sevdim.
<laughs> Yumurtalar da kuş gözü kadar.
Ha, ben de diyorum ki bunların yumurtası iyi olur diyorum
Şey
Onunki öyle olurmuş.
babamlara.
yiyorlardı mı Cansu?
Alsın onları.
He halam yine aldı.
Babam da hoşuna gitti. Şunlar diyor nasıl iyiymiş diyor o da. Onu da sevdi. Nereden aldılar ki diyor. Gözü tuttu.
Şeyden, onlar işte şeyden aldı. Acıgöl'den aldılar. Babam gitti geldi. İşte bu hafta yine gitti evvel koyun yine aldı geldi.
Çok güzel tavuklarınmış.
Bu sefer 90'lardan almış tanesini.
Pahalanmış mı?
Pahalanmış. Ama onlar da çok ucuzmuşmuş.
Abla.
60-70 liraymış tanesi.
Abla.
Horozumuz da iyi böyle dövüş horozu herhalde kocaman.
Yumurtası küçükken neye yarardı o yumurtası küçükse?
Kendi yaplar.
Ben de diyorum ki bunların diyorum yumurtalar da iri olur diyorum.
Kendi iyi işte.
Belki Filip de ondan ufaktır.
Bilmem annem vallahi.
Daha irileşecek onlar bence. Şöyle tavuklar bir yuvarlak
Allah
Ben var ya anne tavuklar hep döktüler.
yuvarlak kara kara.
Paça da almış çin çin. Bir görsen iyi.
Paçaları var bir de daha. Bunların tavuğu gibi hiç yok vallahi. Nasıl hoşuma gitti.
4-5 tane almış çiğ.
Gördüm Hatice'ninkileri.
Anne tavuklar var ya heybeden döktüler aşağıya. Ayaklarını bağlamışlarmış işte yolda uçar ne derdi. İndirdiler bir tane beyaz tavuk var. Bir hoşuma gitti. Kık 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 deyip duruyor. Bu benim dedim. Geldi gün kukladı.
Gördüm o beyazı.
Ama
Zaten ben davar seçerdim koyun ikiz kuzlardı. İnek seçerdim iri kuzlardı.
Aman ayakta dolanıyordu o kuz tavuk.
<laughs>
Ne etmişler onun kafasını yemiş tavuklar.
Ana niye yatıyor diye.
Ben seçtim spay yemişler. He kuk yatıyor ya kalksın diye yemişler.
Kuk yatıyor. Onu ayrı şitseydi bir yere.
Anam, Allah'ım.
Yazık.
Yatırıverelim.
Gel Ömer'im, gel Ömer'im, gel, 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 gel.
İşte o kafasının yarası iyi olsun da.
Ömer'i çek lan, Ömer'i çek.
O zamana kadar korku geçer ama.
Ömer'i çek, Ömer'i çek.
Vallahi bilmiyorum.
Allah.
Normalde ta orucun o son
Onu iyi bir yere yatırsanız uyur şeyden.
Gel.
tarafında kukladı hayvan da kaldı.
İyi ki şunu da gördüm.
Ben seçtim kukladı arkadaşlar.
Bir de ayrı.
Kuklamak da yavruya yatıyor yani. Yumurtanın üstüne yatıyor, yavru çıkarıyor.
Sen kısmetlisin Cansu dediğin gibi.
Vallahi.
Ana <laughs> kafası vurdu. <laughs>
Vallahi önceden de he.
Kısmetli bir şeydir he.
Anneciğim.
Cansu toklu beyazı o kuzulacı çıkar.
Esra.
Ne kuzum?
Bir de
Niye?
Hala ben var ya koyunlar alındığı
ikiz şey diyor.
Haydi Esra.
sene, koyunların ilk alındığı sene dur oğlum.
Gel.
Bir tane şey seçtim, kupeli davar.
Gel.
Gözüm tuttu, bir hoşuma gitti.
Al al.
He.
Geldi sene hiçbiri kuzlamadı, o kuzladı.
Gördün mü
Gel dolan gel.
İkinci sene ikiz kuzladı.
maşallah işte. Bak rızkılı işte.
Gel gel gel. He Cansu kısmetli kısmetli
He vallahi kısmetliymiş.
İyi iyi.
maşallah.
İyi şansın iyi.
Can dostlar o bir tane seçtiğim koyundan 4 sene içinde 20'ye yakın yavru aldı.
Gel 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 gel.
Yani yavrusunun yavrusu yavrusunun yavrusu olaraktan
Yasemin sen de soysana portakal.
Dur bakalım
Yasemin
büyüdü gitti.
soyacağım halam.
soysana.
Şu yarımı yerim.
20'den fazla mı sence?
İkiz ikiz
Yarın yemezsen bugün iyi,
Yavrusuna yavrusu.
kuzlayınca al oğlum.
kızım iyi.
Bir sene tek bir sene ikiz ama senede 2 kere kuzluyordu.
He, bizim zamanlarda öyle derdi ya.
6 ayda bir alınıyordu hayvan.
3.
Maşallah çok kısmetliydi o koyunum ama şimdi çok yaşlandı. Bu sene yine ikizler oldu biliyor
Ha.
Ne?
musun?
Maşallah yaşlı oldu o halde.
Sattınız yani onlar satıldı.
Hep sattık da 5-6 tane kaldı. O koyun çok şey kuzladığından hala yıpradı.
Ama maşallah iyi 5-6 varsa iyi canım.
Kötüledi. 5-6 var ya Nail'in işte evin orada duruyor.
Var var. Nail'inkinin içinde.
17 tane falan oluyor galiba.
17'den fazla kardeşim.
Emin misin?
Kuzuları orada olursa değil mi? İyi iyi. O gidiyor değil mi?
He o bu diyor işte.
Ben de hep batırdınız diye şey diyordum.
Anne, şey değil mi?
Hep battı can, battı sayılır işte.
Yok.
Hı.
Al.
Annem annem yemiyor.
Yemiyorsun ki.
Au diyecekler.
Niye dövüşüyorsun anneciğim sen?
<laughs>
Anne.
Tamam.
Yarın sizin oraya geleceğim. İyi gel de geliverelim.
Evet abilerim ablalarım bugün bize bayramlaşmaya teyzemgil gelmişler.
Var mı var. Bir oraya koyduk. Bir oraya koyduk.
Songül teyzemgil.
Ondan sonra. Bacım dediler. Kardeşim işte falan filan alacak. 2 tane yatak. Televizyon. Şunu. Tamam. Benim arkadaşım var. Götürdüm oraya 3-4 milyarlık mal aldım.
Ondan sonra kaynata televizyon aldı.
Ya öyle mi?
Emin halam televizyon aldı.
Sohbet ediyorlar eniştemgil.
Benim arkadaşım Fatih var. O televizyon aldı.
Teyzemgil çıkmak istemediler.
İki teneke yağ aldı. Bir koli çay aldı. Ben sana böyle yardımcı oluyorum. Sen bana niye böyle yapıyorsun yani?
Yanlış ya.
Yanlış değil mi?
Yanlış. Ama işte onu düşünen yok şimdi.
Ama 4 gün sonra geldim diyeceğim oğlum. Sen nasıl adammışsın? Ne yaptın sen diye.
Baba.
Getireceğim göstereceğim vallahi.
Gitmeyin yani fazla. Derinlere girmeyin.
Tamam oğlum açık verme yok. İsmini deme yok.
Ha, tamam.
Ya.
İsmini demedim önemli değil oğlum.
<laughs>
Zaten o dediğim şeyler yapalım.
Ne yapacağım? Eslem biraz sesini kıssan.
Yani dost demek ne demek?
Kız kızım.
Dost demek, arkadaş demek. Birbirini kollamak, korumak.
Vallahi işte diyor mu bacanak, o sana yaparsa sen de ona yaparsın.
He.
Zaten sen yaptı mı zaten bir daha pek şey demem.
Falan şey etmem olan, yardımcı olmam, tövbe falan. Olmam yani.
Siz sohbette durun. Ben gideyim.
Şuradan ondan sonra komşunun bir dedi. Televizyonun alsın kaçsak diye.
Anne! Size geliyor.
Bize mi geliyor?
Elimde video çekiyorum da.
Şey, yani gel.
Siz çekilmek istemeyenler. <laughs> Ayşegül.
Getirin.
O çekiyor.
Tamam getir gel, Ayşegül görünür ya, ona bakma sen. Evet canlar, biz yemek hazırlıyor. Songül bacım geldiler birlikte. Ayşegül'e salata verdim. Ben de sucuğunu doğrayacağım şimdi.
Aha ittirme kız.
Yemeğimizin. Enişten konuşturaydın Kaan.
Ne konuşturum?
Adem enişten konuşmadı mı?
Konuş da sohbet edeceğim.
He, sohbet edecekler zaten.
Bak onun
Ne ördün ne ettin Adem işte. Hoş geldin evimize diyeydim. Yine evimizde avluk bak, misafirlerimiz de burada. Sizin bayramınız nasıl geçti canlar, iyi misiniz? İnşallah sizin bayramınız da iyi iyi geçmiştir. Bizim bayramımız vallahi 2 gündür çok dolu dolu geçiyor.
<laughs>
Evet.
Profesyonel olmuşsun. Ben sabah doğrarken 2 saatte doğruyorum. <laughs>
Sağa bakma sen doğrayamıyor. Şöyle. Şöyle ettim hemen soyuluyor kabuğu.
Bari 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 bari.
Evet canlar, kapanışımızı burada yapalım olmazsa. Videomuzu burada bitirelim. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Beğenirseniz bol bol yorum atmayı ve like atmayı unutmayın. Kanalımızda kalın, hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyorum.
Begüm'ün de salatası doğru eski.
Hepinize tekrar hayırlı bayramlar diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar, canlar, dostlar. Allah'a emanet olun.